Merhaba arkadaşlar. Bugün size de Eyes oynayacağız. Bismillah. Tam da korkmayacak haldeyim. Çünkü ben bu oyunu önceden ablam oynarken gördüm. Aç kapı. Nasıl oynarken gördüm? Kendimi de mal yerime koyuyorum ya. Bir şey. Ben buradan çıkmayacağım. Buna karar verdim. Hacı o kadar da şey olamazsın. Arkadaşlar bir şey biliyorum. O da kapı, kapıları açamaması. O yüzden fazla gergin değilim. Nasıl geçiyoruz bunun içine ya? Çok garip. Al abicim al al. Ana. Lan oyun başlamadı, ben korkuyorum ya. yirmi tane şey bulmamız lazımmış. Şöyle bulak da gidelim artık. No korkiniş. No korkiniş. Bakın. Atlarda. Of o Of o ses neydi? Bok sesiydi. Ben arkadan korkuyorum. Oo, iki tane bulduk maşallah. Bir dakika. Kapat. Kapat. Bu kadar mı? Yukarı çıkıyor, ben oraya gitmem. Ben oraya gitmek istemiyorum. Nerede? Hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dur dur dur. O kadar da korkmuyorum ya. Git hadi ya. İşin yok mu senin? Git ya. Lütfen git. Atlarda bir sürü şey yazıyor ve okuyamam. Git. Gider misin ya? Gidiyor, gidiyor. Evet. Gider misin teyzeciğim? Açamam kapıyı çünkü ben. Bekle. Ana şurayı açmadık.
Normal oynayacağım işte yani. Ne korku. Oy abi. Az bile. Bunu açılacağını biliyordum. Açmayacağım o kapıyı. Gider misin lütfen? Gidersen sana yüz T L veririm. Bak yüz T L. Emin misin? Kaybetmek istemezsin. Kapı açılırsa altıma sıçarım. Gitti, no sıkıntı. No sıkıntı. Sanki çok korkak birisiyim de ben. Kapat. Ne şimdi buradan çıkamayacağım. <laughs> Korkuyorum, kalbim güm güm atıyor. Korkmana imkan yok Deniz. Sakin ol, sakin ol. Sadece bir oyun. Bu sadece bir oyun. Bu ne? Bu ne? Burası çok er gergin. Zor zor nefes alabiliyorum. Hepsi de kötü görünüyor. Burada bazı... Ben niye okuyorum ya? Siz okuyun. Hepsi kötü görünüyor. Buradan bazı şeyler yapmışlar gibi. Burada ne olmuş? Burada sahibi nerede? Nereden bileyim biraz? Nerede? Ben bilmem şimdi ben oraya şimdi. Ona bak, burada şey varmış lan. Kolay ya bak. Bak kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş, altı tane toplamışız. Oyun kolay. Kolay oyun. Hadi bakalım. Senden korkan senin gibi olsun. Diğerine gideceğim maşallah. Burası neresi? Up. Aç kapıyı. Ne? Araca mı? Bak şu olmaz mı? Şaplak şaplak. Kendi ellerinde sökemiyor mu bu güçsüz?
Burası güvenlidir. Her zaman sağ güvenlidir. Bir dakika. Nerede? En alt katta. Yürü yürü yürü. Yürü devam ki. Ya nereden çıktığımı hatırlamıyorum ben. Mal mıyım ya? Buradan şeye çıkacak yüzde yüz. Heh, nereden geldim hatırladım. Basmadım zaten. Mal mısın ya? Salak mısın Cemile? Oyunu hiç oynamadım. Yalan söylemiyormuş. Lan ne olacak lan? Sanki kalktım ben. Ver. Bu kadar. Ana piyano. Ne? Ben basmıyorum. Aç lan. Lan sen de geliyorsan gel artık ya. Korkutup kaçıyorsun. Geleceksen gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Arkadaşlar burada şey vardı, o yüzden böldüm yani. Şuraya da bakmamışız. Ama şuraya da bakmamışız. Aa işte oraya basmam. Evet arkadaşlar şuraya bakmadım. Ne var lan? Ne var lan? Bakarım. Bakarım ne oldu? Senden korkan senin gibi olsun. Ne? <laughs> Neyse. Anam. Ne salak birisi. Bir daha korku oyunu oynamayacağım. Devam ki artık biliyoruz. Ha, buraya bakmamıştık. Bir sürü gizemli kitap.
Ya bacaklarım titriyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar hiç göz almayacağım yani. Çok sıkıcı gözler. Alınmış göz alacaktım ya. Burada bir tane vardı. Neredesin? Ah! Neredeysen neredesin? Bana ne? Oo, çok korktuk. Aa! Burada bir tane vardı. Seri seri devam ki. Benden iyi oynanmış görünmüş mü bu dünyada? En azından ölmedik.